Kurban pazarlarında arefe günü telaşı vardı. Son güne kalanlar sıkı pazarlığa tutuştu. Satıcılarsa halinden memnundu. İşte kurbanlık fiyatlarında son durum.
Evet, son 6 tane yetişen alıyor. Efendim Zeki abi.
Kaç diyoruz?
40.
48 lira abim alım sana.
44. 42'ye.
Haydi Elif pazarla hadi.
43 lira. Hayır. Ay 42 buçuk. 42 buçuk.
Arife gününde soluğu aldık kurban pazarında. Bakalım kurbanlıkların ne kadarı satıldı, ne kadarı kaldı?
Bende 120 tane vardı, 12 tane kaldı. Talep var.
Arife gününde fiyatlar ne durumda? İşte kurban pazarında son durum.
Gelen hayvan sayısı az olduğu için satışlar beklediğimizden hızlı oldu. İstanbul genelinde Anadolu yakasında çok daha erken bitti mal.
Pazarlık yapacak mıyız?
İnşallah.
Bu minik de eşlik edecek mi o pazarlığa?
Evet.
Fiyat ver amca.
22. 23 lira bitti. Bitti, hayrını gör. Allah kabul etsin. Allah.
Çetin ceviz çıktılar.
Aynen.
Evet, şu an için kurban pazarının en büyük, en ağır danasının yanındayım. 1052 kilo 80 bin liraya satıldı tam.
Abi kurban oldum.
Anladın mı? 41 vereyim.
Abi sana mal 46 lira.
44. 42'ye.
44
42'ye.
Çekişmeli bir pazarlık devam ediyor. Hararet artıyor her geçen saniye.
Helalleşelim.
Allah
42 buçuk. Ay 42 buçuk. 42 buçuk.
Biz diyoruz ki toprak verdik altın olsun. Malımızın hayrını görsün diyoruz.
Hayırlı olsun.
Ben küçükbaş hayvanlara baktım ama pahalı.
Peki küçükbaş hayvanlarda durum ne?
En ucuzu 3000 TL. En pahalısı 6500 TL. 6500 liraya hayrını görüyor musun abi?
6000, 6000, 6000.
%75'i satıldı. Bayramın birinci gün bitirmeyi hedefliyoruz.
Bakın burada bitti. Kurbanlık kalmadı. Ve bu yıl kurban satıcılarına göre ezber bozan bir yıl. Normalde son güne bırakıp daha ucuza kurbanlık almaya çalışanlar olurdu. Ama bu sene o sene değil. Bu sene sona kalan dona kalıyor.
Normalde misal veriyorum 30 liraya alınan bir mal bugün bu pazarda istenilen para 37-38 bin lira.
Sona kalmışız.
Evet, sona kaldık. İşte
Peki ya dona kalırsak?
Nasıl?
Nasipte ne varsa horoz keseriz artık. <laughs>